Yedim lan fake'ini oğlum eşek.
Ulti at, ulti at, ulti at. seksen adamın canı, ulti at.
Abi yeter yeter, her, her şeyi bana atıyorsun, yeter lan.
Spike B'de düştü.
Bitik atacaktın lan. Kahpe.
Ezik.
Oğlum hiç saygınız yok mu lan? Amına koyayım.
Ezik.
Spike burada değil mi? Spike burada.
Spike nerede biliyor musun?
Bozalım oğlum böyle oynayacaksak. Kazanmayacaksak amacı yoksa bozalım direkt.
Boz oğlum. Boş boş konuşma lan. Boz. Bozacaksın.
Sen niye bunu yapıyorsun kardeşim? Söyle bana.
İnternet kafede attım ben onu.
Ya sikik misin amına koyayım? Bir siktir git ya.
Sus. Sus.
Amına koydum bu çocuğu. Özelden telefonunu yaz, senin ananı sikmezsem orospu evladım. Bak ananı sikeceğim.
Ta ta ri ta ta ri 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 ri.
Spike C'de düştü.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Mit Kanka vurursun ya.
İyi siz aptallar.
Son on saniye.
Bak. <laughs> Sıkıntılı çocuk. Ya senin ben...
Oğlum adamı kör ettim yanlışlıkla ya. Sakın vurma. Sakın bak. Tamam.
Sky senin tam ananı sikeyim lan. Orospu evladı seni.
Ya oyun zekanı sıfır, boş yapmayın ya.
Kendini amına.
Gürültü.